Arkadaşlar merhaba. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu videomuzda Chandler cevizini anlatmaya çalışacağım. Önce konu başlığımıza gelelim. Evet. Çeşitlerimizin içerisinde, incelediğimiz çeşitler içerisinde, kendi bahçemdeki çeşitler içerisinde de Chandler cevizi mevcut. Daha önce belirtmiştim, birçok çeşitten elimde var fakat inanın ben de fidancıların kurbanı biri olarak elimdeki birçok çeşidin de ne olduğunu bilmiyorum. Gerek internet üzerinden gerekse yaptığım araştırmalarda elime geçen cevizlerin iç ağırlıkları, kabuk ağırlıkları, işte büyüklükleri, çaplarına göre ve geometrik şekillerine göre internet üzerinden araştırıp doğru olan çeşitlere yakın çeşitleri tespit etmeye çalışıyorum. Fakat bilindik çeşitlerden bir tanesi olan Chandler, işte gördüğü gibi meyvesi bu şekilde arkadaşlar. Görüldüğü üzere meyve sap kısmı yukarıdan dar başlayıp hafif genişliyor, görüyorsunuz. Ve aşağıya doğru yine çok hafif bir şekilde kıvrım yaparak bitiriliyor arkadaşlar. Meyvenin görüntüsü bu. Yandan baktığınız zaman neredeyse yarısına kadar hiçbir çıkıntısı yok. Yarısından sonra çok hafif bir çıkıntısı var. Görüldüğü üzere. Amerikan menşeli bir çeşit. Amerika'nın çok saygın çeşitlerinden bir tanesi. Bunu inceleyeceğiz şimdi. Bu arada bu ceviz hakkında da biraz bilgi verelim. Kaynağını bir yabancı siteden bulmuştum arkadaşlar. Araştırmıştım fakat ulaşamadım. Dünya üzerinde yaklaşık 100'den fazla çeşit denenmiş, geliştirilmiş. Envai çeşit cevizler var. Fakat Chandler çeşidi bu yapılmış olan listede kendisine gerek kalibre, gerek ebat, gerek lezzet, gerek geç çiçeklenme, gerek hastalıklara dayanım gibi değişik birçok özelliklerle ikinci sırada yer bulmuş bir çeşittir arkadaşlar. Birinci sıradaki ceviz, hafızam beni yanıltmıyorsa Japon menşeli bir ceviz çeşidiydi. Ve dünyada kabul görmüş diğer bütün ceviz ırklarının içerisinde Pedro, Howard, Chandler, Fernor, Frangette, Tulare vesaire gibi çeşitlerin içerisinde ikinci sırayı alan ceviz bu üstün özelliklerinden dolayı Chandler çeşididir arkadaşlar. Gösterdiğimiz gibi çeşit bu şekilde çok ticari değeri son derece yüksek, kalibresi güzel bir üründür. Bakın hemen bir tanesini ölçüyorum şu an.
Yaklaşık olarak 37,5 kalibre geldi. Boydan da şöyle bir baktığımız zaman 45,4 milimetre. Hemen diğer bir çeşidimizi ölçelim. Bu da Chandler, yine aynı çeşitten arkadaşlar. Meyve kalibresi bakın 38 kalibre gibi son derece iri, jumbo bir kalibre sahip ceviz. Şöyle yaptığımız zaman da yaklaşık 46 milimetre de boydan çok güzel bir kalibresi var. Şimdi bu videomuzun içerisinde bir şeye daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi geçen Tulare'yi anlatmıştık. Tulare'yi anlatırken bazı izleyicilerimiz dediler ki, evet, odak sorunu olduğu için düzeltmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. İşte bu bir izleyicimiz dedi, Tulare dedi, emin misiniz bu dedi Chandler'a çok benziyor dedi. Tulare olmayabilir dedi. Şimdi hemen bakın yanına bir tane Tulare cevizini getireceğim. Bakın arkadaşlar. Aradaki fark ne kadar bariz belli arkadaşlar. Sap kısmı Tulare'nin biraz daha hafif çukuru andıran bir yapısı var. Chandler dediğim gibi Tulare'nin meyvesi biraz daha böyle dikdörtgen kare formatı gibi daha böyle sanki dikdörtgeni andıran bir yapısı var meyvenin. Chandler ise bakın ne kadar farklı. Yukarıdan daralarak başlıyor, hafif genişliyor ve yine başladığı şekilde hemen hemen oval bir şekilde bitiriyor. İki meyve yan yana geldiği zaman aradaki yani görüntünün çok bariz derecede farklı olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, zaten tonlar da çok farklı. Kabukların tonları bile çok farklı bir şekilde bariz belli oluyor. Yani Tulare farklı oluyor arkadaşlar. Bunlar da Chandler oluyor. Ama dediğim gibi bazen kendi bahçemde olan ve bana mesela Howard diye verilen çeşitlerin içerisinde, Chandler diye verilen çeşitlerin içerisinde farklı farklı çeşitler çıktı olabilir. Bizim de incelemelerimizde belki hata yaptığımız kısımlar olabilir ama bunlar inanın araştırabildiğimiz kadar araştırıyoruz. Görsel medyadan da takip ediyoruz. İç oranları, işte kabuk kalınlıkları, fiziksel özellikleri hepsini denedikten sonra paylaşmaya çalışıyoruz. Burada da aslında konumuz Chandler'dı ama Chandler'la Tulare'yi bir nebze farkını göstermek için şöyle yapalım. Bakın iki tane Chandler arasına bir Tulare meyvesi aldım.
Rengi bile ne kadar farklı arkadaşlar. Hemen ikinci bir Tulare'yi de üzerine koyuyorum. Şöyle. Evet. Yani Chandler meyvesi ile Tulare meyvesi çok farklı. Şimdi biz konumuzun özetine gelecek olursak biz yukarıdaki cevizlerden bir tanesini, bir tane Chandler alacağız. Ve bu Chandler'ı kıracağız arkadaşlar. Kırdıktan sonra da hem iç randımanına bakacağız, hem ağırlığını tespit edeceğiz, hem farklı özellikleri ne onlara bakacağız. Evet, şu an görüyorsunuz. Meyvemizi koyduk. Meyvemiz yaklaşık bir hafta gibi bir süre kurudu. 15.23 gram geldi arkadaşlar. 15.23 gram ağırlığı var meyvemizin. Zaten kalibresini ölçmüştük. 38 kalibre gibi bir değer gelmişti. Bakalım. Evet. 38 kalibresi var meyvemizin. İri bir meyve. Yaklaşık bir hafta 10 gün gibi bir süre zarfında da 15 grama kadar düşmüş. Biraz daha düşmesi gerekiyor bu ağırlığın. Fakat havalar yağışıklık gittiği için bölgemizde kurutmada biraz sıkıntılar olabiliyor. Evet, şimdi cevizi kırıyorum arkadaşlar. Evet. Kabuk yapışması son derece zayıf arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kolay kırılıyor. Evet. Şekilde görüldüğü gibi. Terazimizi şöyle alalım. Kahverengi üzerinde, siyah üzerinde tonunu göstereyim arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım. Evet, rengimiz görüldüğü gibi arkadaşlar. Meyvemizde herhangi bir sıkıntı yok. İçini sorunsuz doldurmuş. Evet, arka şekli böyle. Bütün çıkabiliyor. 15.23 gram gelmişti. Şimdi yaklaşık olarak bir de ağırlığını tartalım. 15.23 yaklaşık 7 gram civarında burası geldi arkadaşlar. %48-49 gibi bir oran zannedersem. Evet, dış kabuğun biraz daha kuruyup vereceğini düşünürsek oranın da biraz daha yükseleceğini tahmin edebiliriz. Zaten 49 gibi falan veriliyor arkadaşlar. Yani şu an tam hesaplamadım ama yaklaşık olarak tahmini 50'nin altında %49 gibi falan bir orana sahip çıkacak içimiz. Zaten Chandler içinde bu oran 49-52 arası gezer. O şekilde verilir. Bunun akabininde cevizimizin dediğim gibi kabuk yapışması son derece Yok denecek kadar az. Çok kolay bir şekilde ve bütün çıkabildi. Şimdi kabuk üzerinden sizlere en ince bulduğum yerden de bir ölçüm gerçekleştirmek istiyorum. Evet, kabuk kalınlığı da yaklaşık 1.2 mm arkadaşlar. Evet, kabuğumuzun en ince yerinin meyvemizin alt kısmına yakın. Evet, şuradan da gösterelim. Meyvemizin şu alt kısmına yakın bölgesinde ve bakın elimdeki parçayı görüyorsunuz. En ince yerini ölçmeye çalışıyorum. Evet, 1.2 1.3 milim gibi geliyor arkadaşlar. Az önce de ölçtüm. 1.2 1.3 milim. Yani 1.2'den daha az değil. 1.2 1.3 milimetre bandında geziyor. Böylece bu çeşitimizi de izlemiş olduk. Evet. Chandler değerli bir çeşit. Dediğimiz gibi kıymetli bir çeşit. Çok zaman özellikle lezzet konusunda eleştiriliyor. Evet, bence de bir Howard'dan lezzetli değil. Bir yani Pedro ile çok bir lezzet farkı ben görmedim aralarında. Tabi bu kişiden kişiye değişir ama Howard mesela daha lezzetli. Bunu net olarak söyleyebilirim. Fernor belki çok daha lezzetli olabilir. Evet, olabilir. Frangette'yi mesela üstadlar en lezzetlisi Frangette diyorlar. Frangette'yi de Frangette bile bundan daha lezzetli olabilir arkadaşlar. Ama gerçek olan şu. Bu çeşidin ticari değeri çok yüksek arkadaşlar. Yani bir para kazanmak için ticari boyutta ekilecekse meyve kalitesi, meyve görseli, meyve tutumu, hastalıklara dayanımı, sıcağa dayanımı, diğer bütün çeşitlerden çok çok daha başarılı bir çeşit. Onun için tarafsız ve bağımsız olarak baktığımız zaman ticari boyutta bahçe kurulacaksa ve şartlar el veriyorsa ilk düşünülecek çeşidin bu güzel kalibresiyle ben Chandler olduğunu düşünüyorum. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Aslında dediğim gibi videomuzu Chandler olarak çekecektik ama aynı video içerisinde Tulare'yi de göstermek istedim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.